Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil yedi e, Bad Ending ile karşınızdayım. Bad Ending'i göstereceğim şimdi size. Bad Ending için yani en kolay endinglerden biri Bad Ending. Çok kolaydır Bad Ending. Şu an kulaklıkla oynuyorum. Çok rüzgar sesi var. O yüzden bir dakika kulaklığı çıkarıyorum. Şu an bir kulaklık, şöyle mikrofon dursun. Tamam. Mikrofonu ayarlıyorum. Bir dakika. Tamam. Şu an ayarladım. Neyse. Bir, bir dakika. <laughs> Tamam. Şu an ayarladım. Şunu açıyorum arkadaşlar ilk önce. Tamam. Füze almamıza gerek yok diye düşünüyorum. Evet, e, şu an gidiyoruz arkadaşlar. Şu kapıyı açtım. O bebek nasıl durdu? Oraya düştü falan. Şunu hızlıca açıyorum. Heh. Açıldı. Yani bu video çok kısa olacak. Biliyorum. Şey bile on dört dakika olmuş yani bakınca. Infected Ending. Bu video herhalde beş dakika falan filan olur. İlk mikrofonlu videomuz. Tamam.
Hızlıca kaydı koyuyorum. İzleyebiliriz. Hadi bakalım. Buğuladı bize. Profesyonellerle çalışacakmış. Püh. Biz profesyonelin ta kendisi değiliz. Gidiyoruz. Evet. Evet. Boş yapıyorlar şu an. Şunları çevirebilecek biri varsa, yani altyazı varsa lütfen çevirsin. Abicim siz hızlıca kapıyı açın, ben de şöyle bir bakayım size. Aynen. Kapının kapalı olduğunu da yeni öğrendiler. Ya bari bana da bir şey verseydin. Ee, el feneri. Şu an mikrofonla uğraşıyorum. Bir tutturamadım. Tamam. Tutturdum şu an. Evet, tamam. Tamam abicim, tamam tamam, boş yapmayı bir salın da. Bir salın. Bakın şurada. E kardeşim, haber için gelinir mi buraya? Tamam, çok izlenecek. Bunun full versiyonunu çekemem. Para yok. Çekmek iste... Lan Andre gitti. Evet, gördüğünüz gibi buraya bir tane görünmez şey yapmış.
Şuradan baltayla gideyim bari. Eğer bana çıkışta <laughs> vurmaya çalışırsa baltayla onun içinden geçerim. He, gördüm. Cehennemin dibine gitti kardeşim. Bak şurada hayalet çıkacak. Çıkmadı lan. Kanka gel şu kapıyı aç. Ne kadar yavaşsın. Ben bile senden daha hızlıyım. Sadece şey yapıyorsun. Kafaya bak. Ha, duydum. Bilmiyoruz ki Andre nerede. Gel aç şurayı. Gel aç lan şurayı hadi. Neresi açılıyormuş bakalım. Oo. Cidden güzel yapmışlar. Hızlıca gidelim. Bakın şurada hayalet çıkıyor. Gördüm. Neyse. Ben gidiyorum o zaman direkt abicim. Bu merdiven de ne kadar sağlammış. Demoda kırılmıyor ama full versiyonda kırılıyor. Hayvan gibi bağırıyorlar. Bu ne ya? Kulağımı yaptınız ya. Kulağımın içinden geçtiniz şerefsizler. Tam bir şerefsiz arkadaşlar onlar. Şuradan hızlıca Bad Ending'e doğru gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam ışınlandı yani.
Gidelim bakalım. Adam yüzde yüz şu kapının arkasında saklanıyordur ama bakmayacağım. Şimdi o sırada baltayla adama vurabilir miydik? Vurabilirdik bence. Lan bizi kesecek. Geliyor, geldi. O kim? O bizim karımız galiba. Full versiyondaki. Aha, görüntüler gitti. Yani Bad Ending de böyleydi arkadaşlar. Welcome to family. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.